Merhaba. Merhaba. Sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugün yine tekrardan non-dualite doğasına ilişkin bazı şeyleri sentezlediğimiz ve hani üzerinden geçtiğimiz bir video içeriği yapıyor olacağım. Ve böyle biraz hızlı gideceğim ki konuyu böyle çok da uzatmayalım. Şimdi buradaki merkez fikir ne? Burada diyor ki ikilik ötesi deneyimin gelecekte ulaşılacak bir hedef değil. Zaten biz onun içindeyiz. O bilincin içinde herkes. Her bireyin zaten şu anda deneyimlemekte olduğu temel ve değişmez bir gerçeklik bu. Yani gerçeklikte herhangi bir şey değişmeyecek. Gerçekliğin bizim tarafımızdan algısı ve saf deneyim hali değişmiş olacak. Çünkü biz gerçekliği bir sürü böyle cam katmanlarını düşünün. O şekilde algılıyoruz. O şekilde deneyimliyoruz. Ama non-duality için saf deneyime olabildiğince yaklaşmak gerektiği için o filtreleri kaldıracağız. Çocuklukta bu vardı aslında. Çocuklukta vardı. Büyürken bunu kaybettik. Sonra ama tekrar buraya ulaşmak için dediğim gibi her videoda söylüyorum non-duality ile alakalı çıkartma işlemlerini yapmak gerekiyor. Benliği çökertmek gerekiyor. Zihni olabildiğince susturmak gerekiyor ki tamamen deneyime yani sıfır, hani şöyle bir tabir vardı ya, şeye sıfır derler, kıyıya sıfır mı derler, öyle bir şey. O hale gelmemiz gerekiyor. Bunu anlayabilmek için, yani algıda bunu algılayabilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Burada da diyor ki doğrudan deneyimsel gerçek, bilişsel filtreler ve ben merkezci zihinsel anlatılara kapılma nedeniyle fark edilmez hale gelmiştir. Yani o çocukluktan sonra bizim o zihinsel anlatılar, bilinçaltı, sürekli tepkisellik, o bu bilişsel filtreler, o filtresi, bu filtresi falan filan, bu fark edemiyorsun. Bu durumu burada ayna evi, House of Mirrors olarak tanımlıyorlar. Bu önceden var olan gerçekliğin kanıtlarından biri aslında. Çocuklukta sıklıkla yaşanan ancak göz ardı edilen sınırsızlık deneyimlerinde görülebilir. İkilik ötesi gerçeğin bilinçli olarak fark edilmesi, bu sefer bilinçli olarak fark edilmesi, dikkatin düşünceden Gerçeğin kendisine yöneltilmesiyle mümkündür. Olabildiğince zihnin susmuş, yani düşüncelerden uzaklaşmış olması gerekiyor ki gerçeğin kendisine, hani o sıfır şey payında kal, gerçekliğe sıfır payında kal ya da sıfır açısına yaklaş yani. Bu yönelim genellikle düşünce temelli kimlikten kaynaklanan ızdırap tarafından tetikleniyor ve çoğunlukla ilk uyanış gölge çalışması sonrasında istikrarlı hale geliyor. Gerçekleşmenin önündeki son engel ise dikkati düşünceye çeken kişisel olmayan şüphe alışkanlığı bir de. Nihai davet kavramsal etiketlerin bırakılması, bütün kavramların bırakmak gerekiyor. Ve gerçekliğin kendisinin açığa çıkmasına izin verilmesidir. Çıkarta çıkarta zamanla bir bakıyorsun o saf deneyimin bir parçası olarak gerçekliği o açıdan algılayabiliyorsun. Şimdi merkez teze bakalım. İkilik ötesi gerçeklik zaten mevcuttur. İkilik ötesinin edinilecek bir bilgi ya da ulaşıp korunacak özel bir bilinç hali olmadığıdır. Bu zaten her an yaşanan gerçekliğin kendisidir. Gerçeklikte hiçbir şey değişmeyecek. Özel bir bilinç hali değil bu. Bir şey hissetmeyeceğiz. Ekstradan bir şey hissetmeyeceğiz. Sürekli deneyimle burada %100 kesinlikle ifadesiyle zaten ikilik ötesini deneyimliyorsunuz. %100 ikilik ötesini deneyimliyorsun ama filtreler var. Filtrelerle deneyimlediğin için onu, hani o deneyim yeterince saf değil. Bu deneyim dünyanın sıfır mesafeden, güzel bir şey, bunu <laughs> bahsediyordum. Bundan şey yapmaya çalışıyordum. Sıfır mesafeden algılanması olarak tanımlanır. Yani bu deneyim, non-dualite deneyimi dünyanın sıfır mesafeden algılanmasıyla tanımlanır. Ayrı bir gören, ayrı bir gören olmayacak, ayrı bir hisseden olmayacak veya duyan olmaksızın. Benlik çöküyor. Çünkü diyorsun ki ben duyuyorum. Avatarın içerisinden diyorsun ki ben hissediyorum. Ben görüyorum. Algısal engel ne burada? Algısal engel var. Gerçek bilişsel düzeyde açık değildir. Çünkü dikkat yanlış yere yönelmiştir. Düşünce filtrelerine.
O yüzden algısal bir engel, düşüncenin oluşu sürekli ya da zihinsel o düşüncelere kapılıyor olma hali düşünce filtresi yaratıyor. Gerçeklik şu an devam eden zihinsel işleme tabakalarının içinde hafifçe gizlidir. Hafifçe gizlidir. Gelecekte bulunacak bir şey değildir. İkilik ötesi gerçeklik tam buradadır ve hiçbir özel bilgiye, pratiğe ve deneyime bağlı değildir. Tam şu an burada ama o sıfır mesafede olmadığımız için bu duruma, yani ikilik ötesi gerçekliğine öğrenilecek herhangi bir ekstra bilgi ya da böyle bir pratiğe falan bağlı değil bu aslında. Ayna evine bakalım şimdi. İkilik ötesi neden gizleniyor? İkilik ötesi gizleniyor. Neden gizleniyor? Bu sürekli gerçekliği gizleyen temel mekanizma zihnin durmaksızın düşünce üretmesi ve dikkatin bu düşüncelerle özdeşmesidir. Bu yapı ben ve benim dünyası olarak adlandırılır. Ayna evi. Ben, ayna, benim dünyam, o evdeki diğer aynacıklar gibi. Dikkatin sapması ne oluyor burada? Dikkat sürekli sapıyor ve zihin meşgul yani. Zihin sürekli meşgul. Çünkü sürekli düşünme trafiğinin içerisindeyse. Bir mesela hedefçilik. Bir şeye nasıl ulaşırım, neyden kaçınırım diye böyle. İki, arzu ve kaçırma mesela. Daha fazla nasıl elde edebilirim, acıdan nasıl kaçarım diye. Bunlara böyle dikkat, bunlara sapıyor. Kimlik hikayesi var bir de, değil mi? Kimlik hikayesindeki sapma da şöyle oluyor. Ben kimim diyorsun. Geçmişim ne? Nereye gidiyorum? Kimliğin oluşturduğu o hikaye. Bilgi ego ne diyor burada? Onu saptırması şöyle olur. Ne biliyorum, ne bilmiyorum, kimleri tanıyorum? Burada suffering pointer dediği şey kaygı, suçluluk, utanma gibi düşünce temelli duygular, mevcut algı biçiminin sınırlı ve sahte olduğuna işaret eder aslında.
Toplumsal yanılsamaya bakalım. Bu ben merkezci paradigmaya kolektif delüzyon denir. Bu yüzden sıradan konuşmalar bile gerçekliğe duyarlı kişiler için sahte hissettirebilir. Evet, devam edelim. Çocukluktan kanıtlara bakalım şimdi. Çocukluktan kanıtlar. İkilik ötesi algının çocuklukta yaygın olduğu öne sürülür. Çünkü ego gelişmeden önce doğal algı halidir bu. Yani bu şekilde algılıyoruz zaten o çocukluk döneminde. Doğal bir şekilde gerçekleşiyor o algı. Sonra zaman içerisinde işte eğitim, ego, o bu, cart curt, hoppa o şey bilincin üzerine bir sürü filtreler gelmiş oluyor. Mesela çocuklar tarafından sıkça bildirilen deneyimler var mesela. Aynı anda iki yerde olduğunu hissetme, nesnelerin içinde varlığını hissetme ya da mekanın olmadığı doğrudan algılar söz konusu. Çocuklar bunları deneyimler ve bunlarla ilgili böyle belki ailesine bir şeyler söyler ya da yakınlarına. Ama toplumsal bir bastırma olur. Ebeveynler tarafından hayal kurma diye bastırılır çocuğa. Klinik olarak yanlış anlaşılır. Psikolojik sorun sanılır bu. Ama çocukta orada çok doğal bir algı hali var. Henüz bir şeyle filtrelenmemiş tam bir saf bir algı var. Ama bu toplum tarafından bastırılıyor. Ya psikolojik olarak şey yapılıyor ya da ebeveynleri tarafından hayal kurma olarak dönüşü oluyor. Ya sıkıldım artık bu her şeyin psikolojik şeye bağlanması olayı beni gerçekten böyle hani şey oluyor ya. Kimsenin bir şey bildiği yok. Yani hani tüme dair. Bu insan zihniyle ve insan <laughs> bedeni <laughs> yani içerisinden her şey böyle bir şey yani anlamıyorum ya. İnsanlara böyle hani tanı koyup ilaç şey yapmak falan gerçekten hoş değil yani. Bu benim hiçbir zaman hani hoş karşılamadığım bir şey ki benim ailemin içerisinde hani psikolojik olarak problem yaşayan ve düzenli olarak ilaç kullanan kişiler var yani. Üzücü bir durum.
İnsanların bu kadar zihinsel olduğu, yaşadığı bir durumlara yani hani sorun olarak bakmak sorun değil ki yani bu. Okey. Ego öncesi doğal durum. Ego oluşmadan önce ikilik ötesi deneyim varsayılan deneyim halidir. Default halimiz yani. Ego oluşmadan önce, bak o çok önemli yani, hani burada biraz daha belki taşlar yerine oturur. Ego oluşmadan önce ikilik ötesi deneyim varsayılan deneyim halidir. Hepimiz o evreden geçtik yani. Hepimizin şeyinde orası mevcut, o hal. Ama düşünce dünyasında buna dair bir bağlam olmadığı için hatırlanmıyor bu. Hatırlanmıyor. Ayrıca toplum tarafından baskılanıyor, o oluyor, bu oluyor. Şimdi şuna bakalım. Bilinçli farkındalığa giden yolda düşünce kaynaklı ızdırabın fark edilmesi dikkat hareketini başlatır, soru ortaya çıkar. Ben kimim? Ben kimim diye bir soru ortaya çıkar. Soruşturmanın başlangıcı da şöyle gelişir. Neden acı çekiyorum? Düşünceler deneyimimi neden çarpıtıyor? Düşünceler deneyimi çarpıtıyor çünkü hikayeleştiriyor vesaire falan. Düşünceler nereden geliyor? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben kimim? Bu sorular böyle bununla birlikte kaynamaya başlıyor artık kazan. Pratikler ne oluyor? Meditasyon, mindfulness ya da doğrudan öz soruşturma gibi yöntemler bu yönelimi destekliyor. Uyanıştan sonra ne oluyor? Tam non-dual farkındalık genelde ilk uyanış artı gölge çalışması sonrasında yerleşiyor. Yani yerleşmesi için gerçekten hani gölge çalışması ve uyanış, o farkındalık hali gerçekleşmesi gerekir. Gerçekleşmenin niteliği ve son engelin şüphe oluşu. Bu farkındalık yeni bir şey yaratmaz, zaten var olan şeyi açığa çıkar. Hiçbir şey ekstra olmayacak. Hiçbir şey yaratılmayacak. Hiçbir şey ekstradan böyle birleşmiş gibi bir hissiyat ya da başka bir şey olmayacak. O zaten olan şeyi açığa çıkartmış olacağız. Aşinalık hissi mesela. İnsanlar genelde şunu söylüyor non-dual gerçeklik deneyimi içerisinde. Bunu haftalardır görüyordum ama hala inanamadım, gözden kaçırıyordum diyor. Ya da son engel şüphe olarak diyor ki ince bir bilişsel geri çekilme olur, kişisel değildir, düşünceye geri dönme alışkanlığı. Bu çok önemli. Son engel ya da son şüphe buna dair. Düşünceye geri dönme alışkanlığı.
Ama kişisel bir şey değil. O mekanizma öyle o kadar alışmış ki yani hani çünkü düşünce can kurtaranlık yapmış ya uzun bir süre boyunca. Ben 30 yıldır o düşüncenin o mekanizmayı ben de beslemişim ve onunla ben devam etmişim yani. O yüzden böyle bir alışkanlık gelmiş düşünceye geri dönmeye dair. Ama bu son engel. Yani eğer öyle bir şey sizde böyle ortaya hani suyun üstüne çıkıyorsa buradan anlayabilirsiniz net. Hani bu bir alışkanlık gibi aslında eski versiyonun olduğu bir alışkanlık hali ama bunu bırakabilirsiniz. Yani buna direnmezseniz o gidecek yani o alışkanlık yok olacak, suya gömülecek. Pratik davet, dikkati kaydırmak diye bir pratik varmış. Son çağrı basittir. Etiketlemeyi bırak, buradalığı fark et. Buradalığı fark et. Olanı fark et. Asla geri çekilmeyen, hep açık olan, hep canlı olan, hep şimdi olan şeye dikkat et sadece. İnancı bırak. Şu varsayımları bırak. Dünya dışarıda. Hayır, hologramla biriz. Hologramın içerisindeyiz. Dışarıda diye bir şey yok. Dışarıda diye bir şey yok yani. Bir şeyin içerisindesin. Nasıl dışarıda olarak şey yapabiliyorsun? Ayrılık illüzyonu bu yani. Gerçeklik katı ve üç boyutlu. Hayır. Gerçeklik çok daha akışkan. Ben ve dünya ayrı. Hayır. Hayır. Ben ve dünya ayrı değil. İç içeyiz. Nasıl ayrı olabilir dünya benden? Nasıl ayrı olabilir? Ben de hologramın bir parçasıyım. Avatardayım. Avatarın içerisinde bir zihin var, değil mi? O şekilde deneyimim gerçekleşiyor. Doğal duruma izin var. Bu bir sihir değil, yalnızca müdahaleyi bırakmaktır. Doğal duruma izin vereceksin. Sihir değil bu, herkeste var. Hatta çocukluk döneminden de bahsettik. Müdahale etmeyi bırak. Olabildiğince o zihin bağını kopartmaya çalış. O düşüncelere çekilme, o alışkanlığı kırmak gerekiyor. Düşünce alışkanlığı. Bazı inançları bırak. Olanı fark et. Deneyime odaklan. Yaşadığın deneyime odaklan. Deneyime odaklanırken duyularla pratik çok iyi şey yapabilir. Daha iyi algıyı çalıştırmana ya da algıda bir farklılık, hani o algıda o shift'i gerçekleştirebilir. Ama olanı fark etmek, Olanı fark etmek çok önemli. Asla geri çekilmeyen, hep açık olan, hep canlı olan, hep şimdi olan şeye dikkat etmek gerekiyor. Umarım hoşunuza gider. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.